Evet, bugün evdeyim ve bugün çok güzel bir gün. Arıza çocuk videoları çekiyoruz, oyunlar oynuyoruz. Oyun tavsiyesi göndermek isteyen Android tablete gönderebilirler. Oyunlarınızı bekliyorum. Dört gözle bekleyeceğim oyunlarınızı. Gönderen göndersin, göndermeyen göndermesin. Popüler oyununuz olabilir. Ya da tavsiye ettiğiniz, çok sevdiğiniz oyunlar olabilir. Ben gönderebilirseniz sevinirim. Bugün böyleydi. Oyunlar oynuyorum. İlla ki bu oyunları video çekerek mi göndereceğiz diyorsanız hayır. Altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı videolar hakkında olsun, oyunlar hakkında ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Onun için video çekiyoruz. Artık videolarımız başladı 2015. 2016'yı da çekebiliriz. Galiba çekebiliriz. Bir sıkıntı falan olmazsa çekeriz. 2016-2017 öyle gideceğiz. Arkadaşlar. Artık videomuzu bitirelim. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.